Evet, şu anda Cilavuz Köy Enstitüsü kampüsündeyiz. Burası Türkiye'de ilk kurulan 22 enstitüden birisi.
Evet.
Bildiğim kadarıyla hocam sizin de babanız buradan mezun oldu.
Babam buradan mezun. 1949 mezunu. Benim için yani çok şey, nasıl diyeyim, böyle çok son derece enteresan, ilginç, böyle duygulu bir an. Hep şeyi merak ediyordum, hani okul ne oluyor? Bak şimdi ilginç olan yanı ne biliyor musun bu işin? Dedemin okuma yazması yok, böyle bir şey değil. Dedemin babası, yani babamın dedesi, adı Molla Ahmet. Çok aydınlık kafalı bir din adamıymış. Annem de hep öyle anlatırdı. Şimdi ne benim için ilginç olan ne biliyor musun? Okuma yazması olmayan o baba, Benni Ahmet köyünden o çocuğunu alıyor. Ve o günkü koşullarda düşünelim. Yani o işte öküz arabasıyla, Kaan'ı benzeri o arabayla kardeşim oradan alıyor, o çocuğunu getiriyor bu okulla. O zaman sınavla girmişler biliyor musun?
Tabii tabii tabii, senet imzalıyorlar.
Yani ya gelip hani ben çocuğumu buraya kaydettireyim, öyle bir şey yok abi.
Tabii.
Sınavla alıyorlarmış çocukları buraya. Düşünebiliyor musun?
Bir de şey de gerekiyor hocam. Bu okullara kaydettirmenin ilk koşul köy çocuğu olman gerekiyor.
Kesinlikle.
Nasıl gerekiyor?
Şimdi kural şu. Gelecek, burada okuyacak, bitirecek, bitirdikten sonra kendi köyüne geri dönecek. Benim anlayabildiğim kadarıyla da mantık olağanüstü. Nedir o mantık şu. Köyüne geri döndüğünde muhtar, caminin imamı ve öğretmen. Üçü birlikte köylüyü hem aydınlatacak, onların önünde önder olacak. Öğretmen büyük bölümüyle de hemen hemen hepsi evlerine o büyük radyolar vardı. Bizim evimizde hala duruyor radyo. O radyoyu alıyorlar onlar. Onlar anot katot pilli tabii, elektrikli değil. Ve haberler ajansları dinletiyorlar. Annem hep anlatırdı. İşte gittikleri köylerde, şimdi söyleyeceğim. Babam 1949 mezunu. Önce çıktığında tabii geliyor Benni Ahmet ama ilk benim aklımda kalan Pertek diye bir köy.
Pertik şurada. Az ileride.
Şurada ha, ben tam yerini bilmiyorum.
Ha. Göstereceğim.
Tamam. Orada. Oradan sonraki süreçte bu sefer artık Kars'ın dışında tayinler başlıyor. Nereye tayin oluyor? İspir.
Şimdi anlam, ilk görev yeri Pertik mi hocam? Tamam.
Pertek'miş ilk görev yeri.
Tamam.
Ondan sonraki şeyi artık Kars'ın dışına tayin çıkıyor. Nereye gidiyor? İspir. Erzurum'un İspir köyüne.
Hı hı.
Hı. O İspir köyünde, İspir'de öğretmen olduğunda fotoğraflarına bakıyorsun. Mandolin çalıyor öğrencilerine. Tiyatro oyunlar koymuş. Mesela nasıl bir oyun koymuşlar konuyu bilmiyorum. Ama başında fes var babamın. Elinde de mandolin var ve öğrenciler ona göre, işte demek ki Osmanlı döneminde bir olayı canlandırıyorlar ki kıyafetler de ona göre. Yani düşünelim bak, müzik var, Oyun, tiyatro var, eğitim öğretim. Onun dışında şöyle bir şey söyleyeyim. Babam birinci sınıf terziydi. Anam da öyle. Size bir anekdot anlatayım bak babamın terziliği konusunda. Bir bayram, ertesi sabah bayram sabahı. İstanbul'dayız biz. Rami'deyiz. Artık tayini çıktı. Biz 1900 babamın 60'ın sonunda tayin İstanbul'a çıktı. Şimdi nereleri dolaştılar söyleyeceğim. Bir süt mavisi rengi bir kumaş getirdi. O zaman adına patron diyorlar. Fransa'dan mecmua getirtiyorlar. Anama dedi ki Mihriban sen bir pişi yap. Koy mafiş pişi yap. Dedi, makineyi açtı. Karı koca sabaha kadar abi anneme etek ceket diktiler. Ve sabah karı koca büyüklere bayram ziyaretine gitti. Düşünebiliyor musun? Babam çok kısa sürede benim maalesef 36 yaşında kalp krizinden vefat etti. Annem 3 erkek çocuk büyütürken o maaş yetmiyor. Terzilik yaparak büyüttü. Şimdi buraların faziletini görüyor musunuz? İkinci önemli olayı söyleyeyim. Babam 5 dilde mütercimdi. Bak, Fransızcayı buradan almış, okuldan almış Fransızcayı. İngilizce ve Almanca kendisinin. Hem Oxford'dan hem Goethe'den, enstitülerden diplomaları vardı. Anam sakladı, ben de hala tutuyorum biliyor musun sandığın dibinde. Bak, Rusça var, o çok anlaşılabilir. Hani hepimiz için anlaşılabilir. Fakat anam hiç anımsamıyordu. Arapça nereden gelmiş onu bilmiyoruz. Şimdi düşünebiliyor musun? Bu insanları, benim işte hatırladığım babamın vefatından kısa bir süre önce Amerikalılar Büyükçekmece civarında süt fabrikası kuracaklardı. Babam oradaki Amerikalılarla Türkler arasında tercümanlık yapıyordu. Ben öyle söyleyeyim. Bak, tercümanlık yapıyordu. Şimdi düşünebiliyor musun? Köy enstitüsü. Benli Ahmet'ten bir çocuk çıkıyor. Şu Cilavuz'a buraya geliyor ve o çocuğa bakar mısın ha? Arkadaş. Onun dışında babam tiyatro oyunları var. Oturup bak bunları yazıyorlar. Çok da sağlam da bir kalemi vardı. İşte küçük hatıra not defterleri ortada. Ve başka bir parantez açayım. Size köy enstitülerinden çok önemli yazarlar çıktı. Çok önemli yazarlar çıktı. Yani o kadar önemli bir şeyle. Peki ne olacak? Buradan çıkacak. Ondan sonra Ankara'ya iki tayinleri var. Birisi Nallıhan, birisi Güdül. Sonra İstanbul tayini olacak. 27 Mayıs'tan önce neredeler? Erzurum Ilıca'dalar. Küçük kardeşim orada. 3 numara orada doğdu. Temmuz'da doğdu. Biz Ekim'de İstanbul'dayız. Sonra İstanbul'da hem bu ilk yanlış bir tayin, daha doğrusu tabii bilinmediği için yanlış bir yere gidildi. Akalan Köyü diye bir köye gidildi. Sonra Tepecik diye bir köye geldi. Sonra asıl okulu olan Fatih'teki okula, Fethiye İlkokulu, Fatih'teki okula geldi.
Bir de başka bir tuhaf var. Tuhaf yan var. Şimdi ilkokulda öğretmen ya. Abi ortaokulda İngilizce ve müzik öğretmenliği de yapıyordu.
Evet, o alışkanlık bayağı vardı. Yani farklı bir öğretmen farklı branşlara da girebiliyordu.
Düşünebiliyor musun?
Ben kendim de hatırlıyorum.
Ya şu insanları düşünebiliyor musun? Bu okul yani nasıl öğretmenler yetiştirmiş? Kardeşim nasıl bir eğitim öğretim? Ben baktım işte eğitim öğretim programlarına. Ya inanılmaz çile çekmişler. Yaşadıkları çile için söyleyeyim. Ankara'da bir dağ köyündeler. O köyün ismi aklıma gelmiyor. Sonra işlerin Allah'ına falan gelecekler. Annem hamile. Ben 1,5 yaşındayım. Karkış kıyamet Mart ayı, kardeşim Mart ayının ortasında doğmuştu. O da onu derken kaybettik. O da çok kıymetli bir akademisyendi. Babam toplantıda kar yolları kapatıyor. Gelemiyor, biliyor musun? Düşün, sınıf, bir tane sınıf, öteki sınıf lojmanları bunların. Anam doğum yapıyor. Köy aşağıda. Kardeşimin göbeğini terzi makasıyla kesiyor. O bir tane gaz ocağı var, hatıra diye saklıyorum. Bir tane demir tencere. Abi suyu orada ısıtıyor, düşün o çocuğun kundaklıyor. Ama 1,5 yaşında da başka bir bebe var evde ya. Neyse babam geliyor. Anam bir şey demiyor ama. Bak hiçbir şey demiyor. Babam geliyor, tıraş falan oluyor ki hani biraz daha yollar ferahlayacak. Doğum oldu, aşağı götüreceğim. Sonra Ünal ağlıyor. Ağlayınca babam, annem diyor doğdu. Aradan 6 saat geçmiş. Bak doğumdan sonra 6 saat geçmiş. Babam 6 saat sonra geliyor. Ve karı koca neyi fark ediyorlar mısın bir anda? Abi bizim çocuğun cinsiyeti ne? Yeniden kundak açıyorlar. Bakıyorlar ki bir erkek bebek var. Yaşadıkları, ben bu köy enstitülerinden bu öğretmenler çıktı ama bunlar son derece kutsal insanlar. Kutsal insanlar. Sonra anam anlatıyor. Köyün diyor kadınları bu sefer onlar da kendi başlarına doğum yapmaya başladılar. Hemen toplantı yapılıyor. Anlatıyor ki annemle babam sakın ha böyle bir şey yapmayın. Hani ben evet doğurdum kendim ama sebebi bu. Sakın ha böyle tarlada, bağda, ağacın altında. Çünkü kadınlar öyle doğurmaya başlıyor biliyor musun? Düşünsene nasıl bir şey. Ölecek o bebekler. Göbekler nasıl kesilecek? Kadının birisi bu obsidyen taş, ne diyor, çakmak taş diyoruz ya.
Hı hı.
Bebeğin göbeğini onunla kesmiş. Sonra kendisi de hastalanmış, bebek de hastalanmış. Annemin de o kadar çok öykü vardı ki bu şeylerle ilgili.
Hı.
Yani sonuç olarak işte anlamamız gereken şey şu. Bu okullarından olağanüstü önemli öğretmenler yetiştirildi ve bu Cumhuriyet'in en önemli projesidir. Köy enstitüleri Atatürk döneminde mi kuruldu? Hayır. Köy enstitüleri Atatürk'ten sonra kuruldu. Fakat bunun adımı nerede atıldı söyleyeyim. Önce halk evleriyle başlayacaklar.
Evet.
Millet mektepleri tamam böyle başlayacak. Ondan sonra öğretmen okulları, Atatürk dönemindeki o proje öğretmen okulları ama kafadaki proje ne? İşte bu köy enstitüleri. Peki köy enstitülerinin kurucusu kim? Hani Tonguç Baba dedikleri.
Tonguç Baba, ondan sonra Hasan Ali Yücel. Hasan Ali Yücel de biliyoruz hani Can Yücel'in babası.
Babası.
Bir parantez açayım, çok ilginç bir öykü. Ne biliyor musun? Hasan Ali Yücel'in babası kim? Hasan Ali Yücel'in babası 1890 yılında Japonya'da batan bizim Ertuğrul gemisi var ya, o geminin komutanı olan Tekfur Dağlı Yarbay Ali Bey.
Ha.
Bak, Ali Bey Yarbay. Çok yakışıklı bir adam, fotoğraflarını falan böyle. İşte ben onu yazmıştım. O subay olduğum dönemde Ertuğrul Faciası'nın kitabını yazmıştım. Oradan eşine gönderdiği mektuplar var. Ya nasıl güzel mektuplar biliyor musun? 33 tane. Yayınlandı o mektuplar falan. Çünkü Can Yücel'in ikizi vardı. Canan Hanım, Canan Eronat. İşte ona yayınlattık falan. Bu son. Peki niye kapatıldı? Heh. Şimdi asıl kritik nokta o. Kapatılma sebebi ne? Şimdi bir süre sonra kız öğrenciler buraya alındı. Şimdi fakat bu çocuklar köylerine geri döndükten sonra tabii köylüyü aydınlatıyor. Köylünün bütün dertleri bunlarda toplanıyor. Her şeyleri. Peki bu öğretmenler, bu çocuklar köylerine geri dönmeden önce köylü kime başvuruyor? Ağalara. Kinyas Kartal canlı yayında, röportajda çok açıkça anlattı ki kız öğrenciler alındı ya. Kız öğrenciler alındıktan sonra dedikodular başlattı işte bunlar. Bu ağalar, işte oradaki yobaz tayfası. Efendim burada kızlar, erkekler bir arada, tuvaletlerde ceninler var. Burada işte bilmem ne ilişkiler serbest yaşanıyor diye. Şimdi o yılların Anadolu'sunu düşünelim. O aydınlık kafalı aileler kız çocuklarını gönderiyor ama bu dedikodular göğüslenebilir mi? Mümkün olabilir mi?
Bir tane oraya bir hikaye sıkıştırayım hocam.
Söyle.
Bir kız çocuğunun hikayesi tam da böyle sizin anlattığınız konuyla bağlantılı. Şimdi kızın adını hatırlamıyorum. Aslında çok da aklımdaydı ama neyse. Kızın hakkında bir şey çıkartılıyor. Dedikodu çıkartılıyor. Kız bir süre dayanıyor, dayanıyor. Bakıyor ki yok, baş edemeyeceğim. Psikolojik olarak o kadar aşağıya geliyor ki çocukcağız.
Hı hı.
İleride biraz sonra çarşıya gidince orayı da göstereceğim.
Göreceğiz.
Okulun santrali vardır. Su ürettiği santrali.
Evet, su üretiyor. Evet.
O santralin böyle bir şey vardır. Suyun döküldüğü, santralin olduğu, tribünün olduğu yer vardır.
Hı hı.
Kışın gidiyor çocuk kendini oraya bırakıyor.
Oraya atıyor. Sebebi ne başlangıcı? Bu okulun müdürü başlatıyor o ahlaksızca dedikoduyu.
Tabii. Hı.
Ne için? Bunlar aynı köyün iki çocuğu, erkek ve kız, yan yana oturmuş sohbet ediyorlar. Köyün işte bu okulun o dönemdeki, yani sonuçta buraya bir müdür gönderiyorsun ama hepsi aydınlık kafalı değil işte. Yobaz bu adam. Bütün öğrencilerin içinde senin altını çizdiğin şekliyle kardeşim bunu öyle bir anlatıyor ki ve bu sonra böyle bir yayılıyor ki işte sonuçta o kız burada o havuzda intihar ediyor.
Evet.
Ne yazık ki burada. Şimdi ne oldu?
Bu Yobaz tayfası, A tayfası bu dedikoduları üretiyor, çıkardılar mı? Rahatsızlıklarını dile getirdiler mi? Bu arada da Cumhuriyet Halk Partisi bölündü. Demokrat Parti doğdu. Yani Toprak Ağaları biliyorsun dörtlü takrirle kurdular ya.
Evet. Evet.
Seçim süreci 1946 seçimleri yapılıyor. O seçim sürecinde bu Demokrat Partili milletvekili adayları iki şeyi kullandılar, istismar ettiler. Birisi din, birisi köy enstitüleri.
Evet.
Şimdi 1946'da yine CHP tek başına ezici çoğunlukla aldı. Aklımda yanlış kalmış olabilir. 60 civarında galiba milletvekili çıkardı o seçimde. Demokrat Parti. Sonraki süreçte CHP'liler baktılar ki halk bu dinin istismar edilmesi, işte bu köy enstitüleri halinde konuşmalar, onlar fakat okullar hala devam ediyor ama eski şeyin tadında değil. Ne oldu? İsmet İnönü akıl almaz, bir türlü de açıklayamadığımız bir stratejik yanlışlık mı de, hata mı de, bilerek yapıldı. Ben bilerek yapıldığını öyle yazdım çünkü yıllarca. Ne oldu? Başbakanlığa Şemsettin Günaltay'ı getirdi. Kim bu? İlahiyatçı. Milli Eğitim Bakanlığı'na Şemsettin Sirer'i getirdi.
Sirer.
O da muhafazakar. İkisi birden. Şimdi Demokrat Partililer bunu yapıyor ya. Çok güzel. Ne oldu? Söylüyorum ben sana. 50 seçimine giderken geldik 47-48'e. Köy enstitüleri kapatma kararı aldılar. Bak CHP kurdurdu, CHP kapattı. Dikkatini çekerim bu büyük projeyi.
Evet.
Sonra Demokrat Parti buna rağmen kaybetti CHP. Seçimi 50'de geldi. Bunlar işte Tevfik İleri Milli Eğitim Bakanı yaptılar. Şemsettin Sirer'le, onu dikkat yine bak, Şemsettin Sirer'le birlikte hareket ederek köy enstitülerinin tamamen kapısına kilit vurup burasını klasik öğretmen okulu diyoruz ya artık ondan sonraki süreçte adı dahil olmak üzere, müfredatı dahil olmak üzere her şeyini değiştirdiler.
Hı hı.
Yapı değişti. Cumhuriyet'in bu büyük projesini yıktılar. Yıkılış o yıkılış kardeşim. Ondan sonraki süreçte ta işte bugünlere kadar geldik.
Şimdi hocam bu okulların kapatılma gerekçelerinin kullandıkları en önemli aslında yersiz bir başlık bu okulların milli olmadığı, milli davranmadığı noktasında. Aslında öyle değildi.
Değil tabii canım. Tam tersi.
Şey diyor ki Rıfat Ilgaz galiba.
Burada yerli tiyatrolar izliyorlar biliyor musunuz?
Hı hı.
Burada milli oyunlar oynanıyor.
Geldi izlediler, evet.
Burada 600 kişi zeybek oynuyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Gidiyorlar Kars'ta bayram kutlamalarında, 19 Mayıs bayram kutlamalarında. Ondan sonra aşıkları getiriyorlar okula.
Hı hı.
Aşıklar burada kalıyorlar.
Evet.
Çocuklara türküler öğretiyorlar. Saz çalmayı öğretiyorlar. Yani böyle şeyler var. Tabii
Aşık Veysel hocalık yapmadı mı burada ya?
buraya geldim emin değilim ama tabii tabii tabii.
Hayır, burası için demiyorum, köy enstitüsüne. Cilavuz için söylemedim.
Buraya yani bu anlamda da aslına bakarsanız en çok milli olan dönem, milli olunan dönem biliyor musunuz bunlar?
Burası. Kardeşim bahaneleri ne oldu? Dediler ki işte bunlar Kirby'den, hatırlıyorsun, Kirby'den işte planlamasını aldılar.
Ha.
Aynı zamanda burası da işte Sovyet modeli şey. Yahu bak bu okulların kapatılmasına mesela Kazım Karabekir'in de rolü var maalesef.
Evet.
Maalesef. Fevzi Çakmak'ın da rolü var.
Kazım Karabekir Öğretmen <laughs> Lisesi okulun adı bu arada.
Evet. Evet. Tabii ismi işi.
Evet.
Düşünün ki bu Kazım Karabekir aslında son derece ilginç bir adam. Çok önemli bir adam. Subay olarak zaten kurmay subay olarak hiç değeri tartışılmaz. Bak kaç tane kitabı var. Kitap yazarı, bu marşlar yazmış. Yetim Ermeni çocuklarına yuvalar açan, onlara sahip çıkan bir çocuk. Ama Cumhuriyet'in ilanı günü itibariyle Mustafa Kemal Paşa'yla ters düştüler. Rauf Orbay'la birlikte. Onlar orada İstanbul'daydılar. Hatta birisi şöyle, Sivas'ta seçim bölgesi, öbürsü de Rize'deydi galiba seçim bölgesi. Efendim bize danışmadan bu işte Cumhuriyet kararı verildi falan, bütün bunlar söyleniyor. Şunu açıkça söyleyeyim bak. Atatürk kumandan olarak olmasaydı milli mücadele belki yine yapılabilirdi. Ama 5 sene, ama 10 sene, ama 20 sene sonra ne yapılamazdı biliyor musun? Bu cumhuriyet ilan kurulamazdı. En önemlisi o laik devrimler yapılamazdı. İşte Atatürk'ü bütün o kadrodan ayıran en önemli yan o. Düşün bak, Kazım Karabekir gibi, Rauf Orbay gibi bu sürekli yanında bulunan, ki Rauf Orbay'la o ünlü el ele olan fotoğrafı meşhurdur mesela. Kazım Karabekir'le yine öyle. Hani Erzurum Kongresi'ni hatırlasana.
Evet.
Görevden alındığında gelip hani karşısında askerce selam verip ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam cümlesini kuran kişi devrimler sürecinde bak nasıl tavır alıyor.
İşte aslında bence orada şöyle bir ayrışma var galiba hocam. Bilmiyorum nasıl düşünürsünüz. Atatürk için modernleşme çok ön planda.
Olağanüstü tabii. Hani çağdaşlaşma.
Değil mi? Onu biraz sanki oralarda ayrışıyorlar.
Çağdaşlaşma. Ayrı biraz değil, oralarda ayrıştılar zaten.
Evet.
Düşünsene yani bu işte laiklikte ayrıştılar.
Evet.
Tamam şeriat taraftarı değil Kazım Karabekir Paşa. Kim söylüyorsa saçmalıyor. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Ama bu vizyon meselesi. Mesela bu Cumhuriyet'in laik karakteri için itirazı var. Çünkü düşündükleri şey şu, çok erken. Halbuki fark etmiyorlar ki Osmanlı Devleti seküler yapısı ya, toplumsal yapısı. Seküler olmamış olsa Allah'ın aşkına gayrimüslimlerin bütün iklimleri, inanç iklimleriyle İslam nasıl bir arada olacaktı?
Doğru, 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 doğru.
Pazarda alışveriş ediyorsun. Kim? Müslüman kadın geliyor çarşaflı, Ermeni'den, Rum'dan, Musevi satıcılar alışveriş yapıyor ya.
Evet, şimdi burası benim okuduğum lise.
Burası senin değil mi?
Lise. Burada şimdi ben sınıflarımı göstereyim. Bir de küçük bir müzemiz var. Ama bir izin alalım müdürden.
Alalım.
Ona göre şey yapalım.
Alalım.
Tamam. Tamam. Evet hocam. Bu benim ilk piyano, elimdeydi piyano bu. Çocuktum ben. Çocuktum derken işte ortaokul birden itibaren. Tabii şu anda akortsuz. Bununla başladım. O zaman müzik sınıfı aşağıda o demin ilk gördüğümüz şeydeydi. Binanın içindeydi. Bakın plaklar diyordum.
Aha.
Bunlardan o kadar vardı ki bu plaklarda inanamazsınız. Pikap vardı. Koyardım ben böyle boş derslerimde falan. Dinlerdim. Deli gibi müzik dinlerdim. Dario Moreno'lar, Edith Piaf'lar.
Bizim evde de hem gramofon işte babamın aldığı o ilk büyük radyo hala duruyor, onları saklıyorum.
Bu kimmiş?
Şeyin dikiş makinesi işte köy enstitüsünde demek ki babamın da o terziliği öğrendiği işte o şeyler, dikiş makine atölyeleri.
Evet.
Çünkü birinci sınıf terziydi. İnanılacak gibi değil öğrendikleri şey.
Defterler hocam.
İşte bu şey ama bu okulun enstitünün değil.
Bakın.
Enstitünün ilk hocam. İlk kayıt defteri.
Enstitü kaç yılının?
Bakın 1947.
47. He.
Babanız belki çıkar burada.
49 mezun olabilir. 47 muhtemeldir kayıt tabii. 49 olduğuna göre Tahir Akbaba. O zaman o büyük babanın soyadını o zaman sürdürüyor. İşte ondan sonra mütercimler soyadını alıyor. Şeyden değiştikten sonra işte mütercimlik başladıktan sonra. Muhtemeldir bu defterdedir. Şeye bakmak lazım. Çünkü o şey Feride Hoca'ydı değil mi? O geldi çalıştı defterler üzerine.
Firdevs.
Firdevs pardon.
Şimdi bu kitaplar da hep şeyde.
Defterler üzerine çalıştı. O günkü kütüphaneden.
Enstitü zamanı hep bakın arıcılık kitaplar görüyor musunuz?
Abi kooperatif arıcılık, bütün şey, mesleki tarım. Tarım.
Sizler de sahip çıkmışsınız.
Ya bunlar o kadardı ki burada
Sonradan ancak yani biz geldiğimiz zaman yapabildik.
Sonradan ellerine geçmiş belli. Belli.
Eskiler
Maalesef.
Milli Eğitim'in bastığı kitaplar bunlar.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Bunlar önemli hocam.
Tabii canım işte. İşte 1947-48'de ne yazık ki kapatılma kararı. Tabii onda Amerikalılarla yapılan o ilk ikili gizli anlaşmaların çok önemli bir payı var orada. Yalnızca toprak ağaları değil, o antlaşma da var. O antlaşma, işte ben şimdi bu yeni yayınlanacak kitabımda özellikle tarımla ilgili kısmını anlatıyorum. Nasıl bir tarım faciası var ve orada ne işte zeytinyağı, zeytinciliğin çöküşü öyledir.
Evet, merhaba.
O anlaşmadadır. Madde o anlaşmadadır. İnönü Ansiklopedisi eskilerin ünlü şey.
Hocam önünde sonunda bu şeye ihtiyaç olacak. Yeni bir müfredata. Bu yazılı
Tartışması bile yok.
Eğitmen
Hayır.
kaynaklar müthiş yani.
kurslar. Eğitim.
Tartışması bile yok.
Evet, evet.
O zaman da Japonya'dan da gelip bu programı şeylerini aldılar, müfredatı programının uygulamalarını. Epey bir örnek.
Mesela bu işte 37, 37 o arada birkaç yıl eğitmen kurslar açıldı.
Ama işte o gün Kinyas Kartal, işte YouTube'da duruyor adamın konuşması. Kinyas Kartal neden kapattırdıklarını adam çok açık anlatıyor.
Cilalı Hoca.
Adam diyor ki kardeşim ben Çarlık Rusya'sında da subaylık yaptım. Harp Okulu'nun akademi. Ben diyor komünizmde ne olduğunu bilirim diyor. İşte laikli, seküler kız öğrencilerinde hiç diyor böyle bir şey yoktu. Bizim diyor burayı kapattırmamızın sebebi buradan gelen öğretmenler nedeniyle köylü artık gelip bize hiç danışmadı. Kısacası bizi adam yerine koymamaya başladı.
Geldi şimdi hocam 100%.
Biz de onun üzerine kapattırdık dedi. Adam kendisi anlattı. Show TV'de mi anlattı? Ya Show TV'de ya SkyTürk'te, ikisinden birisi.
Kendilerini adam yerine koydurabildikleri tek alan varmış.
Köylüleri sömürmek. Köylüleri sömürmek.
İyi, görüşmek üzere.
Evet.
Şuraya bakar mısın? Şarapçılık yapılıyor.
Teşekkür ederim.
Allah'ın aşkına. Şuraya bak, üzüm bağı yetiştiriyor, şarapçılık yapılıyor ve bu şey... Ya işte bu Hasanoğlan'dı, çiftelerdi falan, işte oralara Kazım Karabekirler gidiyor. Tabii onların da çok büyük suçu var kardeşim. Onlar da geliyor olumsuz propaganda yapıyorlar. Olumsuz propaganda yapıyorlar. Hani demin bahçede konuştuk ya kızın burada intihar etme meselesini. Neydi kızcağızın adı? Pakize diyeceğim geliyor ya.
Buna ben evet.
Öyle bir ismi vardı o intihar eden kızın. Şuraya bakar mısın?
Evet.
Hocam şu anda okullarda, devlet okullarında tuvalet kağıdı, deterjan gibi giderleri velilerden istiyorlar.
Veriler maalesef öyle.
Velilerden para toplayıp öyle.
Maalesef öyle.
Temizlikçiydi. Değil mi hocam?
Tabii temizlikçiyi de, güvenliği de, güvenlik kulübesini de devlet vermiyor bunları.
Tabii. Yani şuraya bakar mısınız abi? İşte o dönemin fotoğrafları bak.
Bak. Bu kim biliyor musun? Ortadaki Eygün Vali.
Kim? Ha.
Ne Eygün'dü? Akif Eygün aslında Eyidoğan. Eyidoğan değil ya.
Eyidoğan.
Eygün diye biliyorum ben ama orada bir hata olabilir.
Eygün mü? Eyidoğan. Ha.
Sağ tarafındaki Halit Ağanoğlu.
Halit Ağanoğlu, o işte ünlü o Ağanoğlu.
Burası, bu ne biliyor musun hocam? Bu eğitmen kursu. Bu köy enstitüsü değil. Şu konsept.
Evet.
Bu ilk.
Önce eğitmenlerle başlıyorlar biliyorsun.
37 olması gerekiyor. Tabii.
Önce eğitmenlerle başlıyorlar, ondan sonra işte Kirby'nin o planı, projesi, oradan alınan rapor.
Evet.
Şu enstrümanlara bakın ya.
Şimdi ortadaki şu öndeki Mandolin çalan Talip Apaydın'ın eşi Halise Apaydın.
Diyor. Ha.
O geliyor, Talip Apaydın burada görüyor.
Burada evet.
Aşık oluyor, mektuplar <laughs> yazıyor. Talip Apaydın buraya bir seneliğine geliyor. Bir dönem geliyor, burada öğretmenlik yapıyor. Hasanoğlan'da Yüksek Köy Enstitüsü mezunu öğretmeni olarak buraya geliyor. Bir dönem burada yapıyor öğretmenlik. Evet.
Evet.
Tarım, hayvan faaliyetleri, arıcılık faaliyetleri.
İşte sonra öğretmen okulu haline falan dönüştürdükten sonraki tabii şeyler.
Evet.
Oradaki fotoğraflar.
Evet, böyle ne yapıyor? Sene geliyor en son 1954'te kapılara kilitleri vuruyorlar.
Tamamen, tamamen kilit vurdular. O son alınan öğrencilerin mezuniyetiyle birlikte Tevfikileri onu vurdu.
Şimdi Kars'a bir tane şey geliyor hocam. Rus kayakçı geldiğini duyuyor Halit Hanoğlu.
Evet.
Bir Rus kayakçı geldiğini duyuyor. Kayak öğretmeni. Öğreniyor. Gidiyor adamı buluyor. Gel diyor bizim okulda ders ver diyor. Adamla anlaşıyor. Geliyor burada kayak yapıyorlar. Okul öğretmenler, öğrenciler kayak öğreniyorlar.
Hı hı.
Eğleniyorlar aynı zamanda tabii bunları yaparken.
Şöyle bak işte biçki dikiş faaliyetleri. İşte o nedenden dolayı anam da babam da ikisi de birinci sınıf terziydi.
Evet.